Dostlar, bir önceki video motosiklet debriyaj kütüğü kırık arızasıyla alakalı bir çalışma yapmıştım. Burayı güzelce pamuk tekniğiyle yapıştırmıştım. Gayet güzel oldu. Şimdi testini yaptık. Kırılır mı tutar mı diye boyamamıştım. Şimdi boyasını yapacağız arkadaşlar. Bu kısım tam da gaz kütüğünün arka tarafta gözükmeyen yeri ama yine de ben her ihtimale karşı, daha doğrusu ihtimalden ziyade düzgün bir görünüm olsun diye hiç üşenmedim. Zaten iki vida tutuyordu. Arka tarafından boyamaya başladım. Zımparaya ihtiyaç duymadım arkadaşlar. Zımpara atarsanız bu daha pürüzsüz olup boyanız daha düzgün gözükecektir. Boyam hızlı kuruyan endüstriyel parlak boya. Siz malzemenizin durumuna göre boya seçimini, renk seçimini, parlaklığını, matlığını yapabilirsiniz arkadaşlar. Ön tarafını çevirdim. Şöyle bir tel şey çıkmış, kıl çıkmış. Fırçayı alırken kalitelileri var. Kaliteli alırsanız böyle sağından solundan kıl tüy atmaz ama bu da işimizi görüyor dostlar. Şöyle yukarıya doğru da tam gidelim. Yani alüminyum kaynağı yapsanız muhtemelen anca bu kadar sağlam olur dostlar. Evet, hiç ikinci, üçüncü kata bile gerek yok. Bu şekilde takıştırabiliriz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, boyamızı da yaptık. Artık güzelce oldu. Daha da estetik gözükmesini isterseniz zımpara atıp boyayı ondan sonra atarsanız birazcık daha yakışıklı gözükecektir. Dediğim gibi alüminyum kaynağı da yapsanız anca bu kadar sağlam olur. Kendinizin böyle bir sorun olursa hiç ustaya gitmeden Japon ve pamuk tekniğiyle yapıştırıp ardına da boyayıp işinizi görebilirsiniz dostlar. Peki kanalıma beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlar.